Acısını görmeye dayanamayan bir yaratıcının öfkesi. Uç hadi küçük Akumam ve onun saf ruhunu kötüleştir.
Artık o kadar ukalalık etmiyoruz, değil mi?
Susturucu, ben Hawkmoth. Bu adam kötülüğün sesi. Sana onu susturmak için güç vereceğim. Ve senden tek istediğim Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizeleri olacak. Anlaştık mı susturucu? Söyle. Ah, sessizliğini bir evet olarak kabul ediyorum.
Ne işe yarayacağını anlamadım ama...
Vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği.